Kanka Beşiktaş konusunda ben sorulara cevaplamasam olmaz mı ya, biliyorsunuz yani. Ağzımdan çıkacaklara hakim olamıyorum bazen. 12 bet al dayı ödeyecek dedi. Rüzgar'ı her zaman dinlerim. Rüzgar aynı şeyi hissetmişiz, bakalım doğru mu? Onlu kafa ananı sikeyim geldi. Oğlum benim lan. Rüzgar. Rüzgar seviyorum seni. Güzel kızım Athena. Yayın erken biter. Var mı bir baksın kızım? Uha durmayan el. Uha durmayan el. Yapma filmi. Filmi yapma. Pembe iki parçomen soldan geldi. X istemiyoruz abi. Akıt gitsin. Yırtacağım bunu, yırtacağım. Özlemiş beni bu, özlemiş. Güzel kızım. Özlemiş beni güzel kızım. Hanimiş benim kızım? Oğlum bırak X'i mix'i, oyun geçsin. Dayı Napoli'yi bloklama, ver o Napoli'yi. Güzel kum, kupa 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 kupa. Güzel. Para var mı? Ver şu parayı be. Ver şu parayı be. Neler oluyor? Haydi 3 el be. Kupa tek. Pembe var mı? Beyler çok erken duruyor bak. Çok erken duruyor. Çok erken duruyor. Çok erken duruyor. Bir para lazım. Hakkı bu değil bu oyunun. Ak gelsin amına. Boğ bizi. Boğ bizi mavi. Boğ bizi. Kupa. Yürü kızım ya. Akıt amına koyayım. Sabaha kadar izlerim ben seni. Sabaha kadar izlerim. Yürü. Pembe geldi. Napoli ne olur? Napoli ne olur? Olur. İki kırmızı, iki parçömen. Neler yapıyorsun? İki kırmızı. Oo. Bu işte amına koyayım be bu. 12 beti hayatta şaşırtmaz. 12 beti. Haydi iki tur daha var. Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı. Çıktım taşın üstüne, açtım bacaklarımı. Altımdan geçen Athena yesin. Böyle basarlar amına koyayım işte. İşte bu. Böyle çok rahat, çok temkinli, çok gayet sakin bir şekilde zart diye. İşte bu be. Oh bir rahatladım ki var ya. Anam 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 anam. Nasıl rahatladım ki size anlatamam biliyor musun?